Çocuğun iştahını açmak için iştahsız çocuklarda en önemli yapılması gereken şey çocuğu beslenme konusunda zorlamamak. İkincisi çocuğun yemeğe ilgisini artırmak için değişik yöntemler denemek. Örneğin yemekleri farklı şekillerde hazırlamak, sofrayı farklı şekilde çocuğun hoşlanacağı ortamlarda yedirmek gibi yöntemler denenebilir çocuğun iştahını açmak için. Diğer yöntemler de örneğin çocuk yemediği bir besin varsa bunu yediği bir besinle karıştırmak, bunu yediği besin içinde daha doğrusu basitçe söylemek gerekirse yok etmek. Örneğin çocuk et yemiyorsa bunu kıyma şeklinde çorbasının içine karıştırmak. Eğer bir sebzeyi sevmiyorsa, makarnayı seviyorsa sebzeyi makarnayla beraber karıştırmak. Örneğin böreği seviyorsa yine etli bir börek yapmak yerine sebzeli bir börek yapıp sebzeyi yoğun bir şekilde o böreğin içine karıştırmak gibi yöntemler denenebilir. Yine söylenmesi gereken önemli şeylerden biri de öğünlerden önce çocuğun iştahını açmanın yöntemlerinden biri de çocuğun sofraya her zaman aç oturmasını sağlamaktır. Bunun en önemli yöntemlerinden biri, daha doğrusu yapılan yanlışlardan biri, çocuklar öğün aralarında kesinlikle abur cuburla beslenmemelidir. Çikolata, kraker gibi ıvır zıvırlar çocuklar öğün aralarında yememelidir. Çünkü bunlar yüksek kalorili, genelde abur cubur gıdalar yüksek kalorili gıdalardır. Onun için çocuklar eğer öğün aralarında bunlarla beslenirse çocuk sofraya oturmaz. Böylece çocuğun iştahını açmak yerine iştahını kapamış oluruz. Diğer iştah açma yöntemlerinden biri de, yani sofraya aç, istekli oturtmanın bir yöntemi de çocuklara özellikle yemekten bir saat önce sıvı vermemektir. Özellikle meyve suları. Meyve suları kalorileri yüksek gıdalardır. Eğer öğün aralarında ya da yemeğe yakın saatlerde eğer çocuklara sıvı, özellikle meyve suyu gibi yüksek kalorili gıdalar verirsek yine çocuğun iştahını açmış değil kapamış oluruz. Onun için bunlara dikkat etmek lazım. Yani öğün aralarında çocuğa ekstra sıvı ve abur cubur gıdalardan mutlaka kaçınmamız lazım. Çocuk sadece yemeğine odaklanmalı, ana öğünlerini yemeli. En fazla yapacağımız şey 3 öğünün aralarında sabah ve öğle yemeğinden sonra ara öğünler yapabiliriz. Ama bu ara öğünlerde her zaman iştahı kapayıcı değil, tam tersi besleyici, vitamin mineral desteği olabilecek, destek olabilecek ürünlerdir. Bunun için de en ideal ara öğünler meyvelerdir. Öğünlerde meyvelerle çocuğu destekleyip 3 ana öğünde çocuğu beslemek, çocuğun iştahını kapamamak, açık iştahla, iştahlı bir şekilde yemeğini sağlamak için temel prensibimizdir.